Sevgili boğalar, gökyüzünün bu hafta sizlere mesajı ve sana söylüyorum, gidecek hiçbir yol yok. Her şey bu anda, bütün varoluş bu anda toplanmıştır. Bu anın içine sığar, bütün varoluş yaşadığın anda akmaktadır. Hepsi bu diyor Osho. Bu enerjiyle bu haftanın enerjilerini yoğun ve derin bir şekilde etkileyecek, uzun zamandır mücadele ettiğiniz konularda zaferi, özgürlüğü, başarıyı elde ederek rahat bir nefes alıp düşüncelerinizi netleştireceksiniz. İş ve aşk hayatınızda yeni başlangıçlar, yeni ve güçlü enerjiler hakim hafta boyunca. Baştan ayağa, ruhtan bedene yenilendiğiniz, derin bir uykunun ağırlığını arkanızda bırakmışçasına, belki de yeniden doğmuşçasına, yeniliğin tatlı rüzgarının esintisinde güçlü ve olumlu etkilerle yeniden yapılanıyorsunuz. Özel yaşamınızda ise Akrep Burcu'nda gerçekleşen dolunayın gerginliklerinden uzaklaşmalı, karşınızdaki insanın yaptıklarından çok niyetine göre değer verip kararları bu doğrultuda almalısınız.